İyice saçmalıyorlar.
Welcome to the DMZ.
Hadi gemiye.
Exploring, looting, and securing intel will open access to missions and targets.
Aynen aynen.
Expect resistance from local forces and watch for other operators in the AO.
Benim silah var abi. Görüyorum ya, rap yapıyorsun.
Oo. Sen ondan hiç oynayamazsın.
Vallahi rap yapıyorsun.
Allah.
All Ultra, we're tracking a heavily armored target with a weapons case, marking their location on your tac map.
Ömer seviyoruz seni.
Advise you in but it's your call. Ultra One, be advised, enemy threat is high in the AO.
Hadi lan.
Geldim. Bas.
Seni seviyoruz Ömer. Verirse alırsın. Aa ben burada takıldım. İyi mi? Ha, oh be.
Ha.
Tamam çıktım. Tamam. Ben aşağı atlıyorum abi. Aşağı tuttucum.
Baksaydın yukarıya.
Oo PDF. Vallahi üçlü yelek çıktı.
Sen çatışıyorsun değil mi Ahmet?
Ha.
Halattan biri geldi.
Gördüm, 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 gördüm.
Aldın mı? Tek mi?
Sen kimi öldürüyorsun lan?
Tek mi?
Vallahi bilmiyorum hacı.
Öldü mü?
Öldü. Aha.
Bir tane daha. Diğer halat. Burada. Burada. Bravo.
Ultra One, an operator is requesting medical near your location.
Çıkmış ya. Çıkmadan yakalarım biliyor musun? Yok.
Lan, lan biz niye halat sesi duyamıyoruz ya? Millet bizim sesi duyuyor, çöküyor ya.
Hayır. Arabayla mı geldiler? Neyle geldiler?
Ben
Yani onu da anlamadım.
Advised, an operator in your area needs medical.
anlamıyorum ya.
Yüzerek gelseler.
Aa burada 5 yıldızı var. Al lahman.
Nerede?
Adam da şunda.
Ha, sende var mı silah? Medium çanta bulamadık ya.
Tabii. Tabii lan kolunu alamazsın adamı. Sen kimsin? <laughs> Tabii ki ya, adam stresten ölüyor. Yani bu kadar bencillik olmaz. Evet, lütfen üstüne gitmeyin.
Aa, Lahman Submachine aldırmıyor lan bazı silahları. Bu nasıl olabiliyor ya?
Ahmet gel şurada şey var lan, onları al.
Alırım abi.
Sentry.
Bir şey söyleyeceğim. Bazen bazı şeyler aldırtmıyor.
Ultra One, depositing cash at a
Neden? Onu
Ben de
dead drop will
biliyor musun?
onu bilmiyorum ya. Evet ya.
fast track your weapon recovery.
Bir özellik mi adamın hani?
Vallahi ben de bilmiyorum. Evet var öyle bir şey ama.
Fenek varmış. Hiç dayanamam. Ama PDW daha güzel ya ama. Lan. Senin şeyin var mı?
Ahmet şu sahildeki şu yak var var.
Self revive'ın var mı?
Şu sahildekini kim vurdu?
Ha. Ömer işte o.
Ha o mu?
Zannedersem.
Benim pardon benim self yok ya.
Bence Ömer.
Ahmet.
Aşağıda abi. İşaretledim onu. Yani
Hani abi? Nerede? Komların olduğu tarafta mı?
alt katta, en alt katta. Hayır hayır o kadar değil.
En alt. Ha tamam.
Şunu dediğin ya şeye bakıyorum. Ha burada da var. Oğlum sen niye bakmıyorsun? <laughs> Ben her deliğe bakıyorum.
Var mıymış?
Be. Zenginlik böyle bir şey.
Nerede lan Ahmet? Aşağıda.
Gel lan yanıma gel, boş ver. Ben burada da var.
Yukarıya çıkayım neyse ya.
Lan insan bir medium çanta falan bir şey olur. Ya. Ne gerisi? Şurada abi. Bak.
Yani. O odalara hiç girmemişim.
You're too kind.
Evet abi bura bitti.
Usta siz hallettiniz mi kol işini?
Senin usta <laughs> da eline vermiş.
Hı?
<laughs> Eline vermiş kolu.
Diğer bozuk olan da mı çok kötü? Aşağıda komların olduğu tarafa gittin değil mi sen Ahmet?
Ay, o kadar ileri gitmedim. Yani ha, şunun altına inmedim bak.
Ha.
Şunun altına indim mi? Ha bunun altına indim ben sanki.
Ha. Şuralara bakalım daha.
Bunun altına indim mi lan? İkili yelek vardım.
Bende var.
Munition box. Abi orada bir şey çıkmıyor genelde. Bu kadar ileride. Bilmiyorum. Buranın komu çok azgın. Ne bilmiyorum da.
Tun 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 tun. Hacı üçlü yelek.
Allah.
Burada.
Ultra One, you've got hostile
Gel buraya.
Uçtu mu?
reinforcements incoming.
Aha.
Geliyor.
Hiç oralara girme artık. Bak şurada.
Geliyor.
Tertemiz oldu orası.
Vallahi nerede de uçtu?
Lan şurada kör.
Değil mi? Şey.
Ultra One, activity has increased in the area.
Ha.
Keep your eyes open.
Ya ben bir bincim bulamadım ya.
Eyvallah.
Allahsızlar ya.
Ultra One, the enemy attack helo is moving in your direction.
Atak helikopteri bize geliyormuş. Şu şeyi çalıştıralım. İndirsin onu.
Çalışır abi.
Ultra One, actual. Set security around the site. We're acquiring the signal now.
Ahmet.
He.
Neredesin?
Buradayım.
Şunu al. Binek at bunlara molotofu. İnince. At molotofu. Ha bunlar karşıya indi lan ta. Ha iyi.
O değil de ya. İnsan ne bileyim bir gün verir ya.
Değil mi?
Sit hal high to ne ya?
Birileri konuları vuruyor lan.
Requesting recon at my location.
Copy. UAV orbiting the AO.
Kom komu vuruyordur bir de ya. Boşuna mı açtık?
Recon is online.
Evet.
Yok yok var var adam ama şeyde Tsuki'de ta. Ha. Ta Tsuki'de gösteriyor bak şurada.
Aa.
Onlar çanta çıkartıyor ama bize bir şey yok.
Siktir et abi. Bizim işimiz onlarla değil.
Şimdi şu
Ya
Ultra One, SAM site secure.
nerede o helikopter?
Airspace locked down.
Şimdi gelmiyor helikopter bak. Bize gelmiyor. Git ta başka yere dolaşıyor bak. Ta burada.
Moving here.
<laughs> Hey Allah.
olay da çıkaramıyoruz.
He.
Adam da bitti.
Şu karşıya inenler ne oldu? Öldü mü onlar? Şuradalar.
Yok abi. Almış. Ne yapabiliriz?
Reinforcement gelsin diye bakıyorum ama.
Yok abi, nereye gelecek? Olay çıkarmam lazım. Nasıl olur?
Haydi. Ulan o kadar açtık. İşe bak. Gelen giden yok.
Ultra One, actual. We've got a lock on an enemy supply drop.
Ha şeyi vuracak.
Missile out.
Aha vurdu.
Bu uçağı vurdu.
Ultra One, positive impact, aircraft destroyed. Cargo is marked on your TAC map.
Geldi geldi Ahmet. Paraşütle.
Nereden?
Buradalar lan.
One-sided here.
İki kişi. Bir tane daha var. Öldün mü?
Enemy here.
Aldım mı ikisini de?
Hı.
Helal sana ya. Bombacı mülayim <laughs> yazıyor.
Ultra One, activity is increasing near your location.
Üçüncü.
Stay alert.
İnşallah yoktur. Bunlar Tsuki'den atladı ha bize. Bunlar Tsuki'den atladı bize.
Atlarsa ölür.
Yalnız yardım istemediler. Geldi mi?
Lan burada adam var.
Ultra One, a squad mate is down.
Şurada şunu öldürebilirsin.
You are taking effective fire.
Hırpaladım, geliyor. Şuradan gelecek bak. Şu ikisinin arasında. Harikasın.
Lan sıkıştı.
Ben yanına geliyorum. Yanına geliyorum ben.
All Ultra be advised, killing operators will mark you as a
That made me sweat.
Sakın ölme.
bounty target.
Aa, bende self revive var lan. Ben niye böyle bir şey?
O sıkan kim?
Hiçbir fikrim yok dostum.
Reviving you.
Ahmet adamın fenek var. Sen seviyorsun. Alsana.
Loot here.
Abi feneği meneği bırak dur.
Aa oyuncu geldi.
Return.
Nereden?
I need medical.
Ya abi ya. Şu taraf.
Moving.
Tamam.
Sentry deployed.
İyi geceler sağ olun Üstad.
Hadi abi sana iyi geceler.
Burada.
Moving here.
Sana doğru geliyor sola.
Deploying portable radar.
Sende. Senin taraf.
Anladım. Tepemde. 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 Sen kimi öldürürsün lan? Sen kimi öldürebilirsin?
Allah şey koymuş buraya bir de mayın koymuş yavşak. 4 kişilermiş bir de. <laughs>
Ha?
Çok iyiydi be.
Ha? Yavşaksın. Gelecek gari burada bizim çöplüğümüzde.
Ultra One, an operator is near your location and requesting medical.
Oo. Ahmet selfie var aldın mı? Almıştım.
Alacağım, almam mı lan? Şu özel yelekleri de alalım.
Evet. Bence de çıkın oyundan.
Edebinizle. <laughs>
Yani şunu da alalım. Sniper almam lazım. Fenek 5 yıldızı mıydı lan?
5-5.
Fenek'i seviyorum ya.
Fenek değil lan şey ya. Şey. Sim. Famas.
PDV mi?
Şurada.
Famas mı? Ha.
Şu çantada. Famas var.
Bunlar nereden geldi biz? Ay senin...
Şeyden atladılar. Nedir o? Bence Tuski'den atlayanlar.
Manyak mıdır nedir ya?
Çünkü bu paraşütle geldi. Paraşütten başka bir yerden buraya gelemezsin yani.
Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Aa, Sentry Gun süreli mi? Sniper yok. Yok.
Need pistol rounds!
Sniper var mı?
Şimdi.
Ultra One, we lost control of the SAM site. Close air is unavailable in your grid.
Aa, bel 69 varmış bak.
Oğlum çok silah var. Hangi birini alacağım <laughs> şaşırdım ya.
Bak severim onu da.
Ahmet sen şunu alsana.
Hı.
I have a kill streak target.
Dur sana bir şey atıyorum.
Alacağım alacağım abi. Dur abi.
Şunu alsana.
Found a UAV.
Alacağım alacağım.
Bir attım.
60 mermi. Oh mis.
Şey var mı ya bu herifte?
UAV nerede lan?
Yere attım orada.
Ha gördüm.
Ammo here!
Hacı bence yeter.
Yani artık daha kimi alacağız?
Artık siktir olup gitme zamanı geldi.
Ultra One, we're seeing increased activity in the area.
Güzel bir yerden çıkış yapalım hadi.
Stay sharp.
Aynen. Hadi.
De çıkışlar da anasının amında yalnız.
Satın alalım.
Ha var paramız bok gibi.
Yani aynen.
Nereden gidebiliriz? Bak bakayım bir. Böyle milletimize salça olmayacağı. Şu iyi mi?
Burayı iyi gibi ya bence. Bakayım. Hadi atlayalım.
Ya.
Suyun içine dal git. Scuba var mı?
Ya önemli değil ya, bir şey olmaz. Devam et git. Takip ediyorum seni. Manyaklar ya.
Çok iyi.
Oradan atlanır mı oraya ya? Ama gene duymadım ben paraşüt sesi falan.
Ben duymadım. Ben adamı havada gördüm.
Ha, paraşüt sesi yoktu.
Yok yok. Ben adamı yani hava aynen öldük.
Demek ki görmesem
<laughs> Ben zaten öldüm de yine sen iyi dayandın.
öldüydük yani. Uzaktan dolanacağım.
Tamam.
Geliyorum yanına.
Ya üf, kom mu var gene? Nereden?
Yukarıda. Şurada.
Tamam abi. Siktir olup gidelim buradan.
Switching to AP rounds!
Ultra One, be advised. Threat level is high in this AO. Expect contact. Ultra One, extraction is inbound at this time.
Hı.
All Ultra, Dino 4 is inbound for extraction. Be with you soon.
Senin satın aldığın çıkışlar onlar bir başka takım açamıyor değil mi?
Basamıyor ama yani şu an gelebilir.
Seni öldürüp çıkabiliyor ama.
Ha, binebiliyor aynen.
Ultra One, be advised. Winds are picking up. Move to an extraction point.
Got eyes on the exfil bird. Requesting recon flyover.
Niye açtın oğlum buraya?
UAV orbiting the Dino 4 is at the extract point.
Geri dönüyor bende zaten ya.
Ha.
Be advised, we can't stay here long.
Adam da sürekli yenilendiği için.
Hadi siktir olup gidelim.
Zaten kimse kalmamış mı? Vallahi hiç bu tarafta kimse yok.
Dino 4 to actual. All objectives and personnel secure. We're RTB at this time.
Be advised, UAV is exiting the AO. Ultra One, you've got hostile reinforcements incoming.
Nice.
Bravo Ahmet. Çok iyi oynadın.
Güzeldi. Yok lan iyi oynadık. Şimdi şey.